Sihir sanatı yüzyıllardır değer kazanmış ve geliştirilmiştir. Dünyadaki sihirbazlar hala yeni püf noktaları keşfetmeye çalışıyorlar. Fakat onların çabaları boşa gitmedi. Çünkü yaptıkları iş onlar için tanınırlık, ticari başarı ve övgülerle ödüllendirildi. İnanılmaz sihir hileleri ve dayanıklılık eylemleriyle seyircilerini şaşırtan en iyi illüzyonistlerin sizden sakladığı pek çok numarayı bu videoda görebilirsiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. 1 numara Tuz. Son dönemlerde yeni çıkan bir sihirbazlık numarasıyla başlıyoruz. Amerikan yetenek yarışmasına katılan bir illüzyonist herkesi şaşırtmayı başardı. Pek çoğu kişi onun sıradan bir tuz ile sürpriz numara yapacağını asla tahmin etmedi. Tuzunu eline döken bu kişi daha sonrasında bulduğu hile sayesinde kaybetmeyi başarıyor. Daha sonrasında ise elindeki tuzu defalarca eline boşaltıp dökmeye devam etti. O anlarda seyirciler de büyük şaşkınlık içindeydi. Tabii ki de bu sihirbazın süper güçleri olduğu anlamına gelmez. Sadece başarılı bir yeteneğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu numarayı yapmak için yapmanız gereken tek şey sahte bir parmağa sahip olmak. Pek çok sihirbazın çantasında bu parmaktan vardır. Profesyonel sihirbazlar ise daha gerçekçisini kullanır. O yüzden fark etmek neredeyse imkansızdır. Ancak baş parmağına baktığımız zaman hata yapmamak için büyük bir çabaya girdiğini söyleyebiliriz. Yine de bu numarayı yapmak gerçekten kolay değil. Kimsenin anlamaması için defalarca çalışmanız gerekiyor. 2 numara Kılıç yutma. Diğer numaraların aksine kılıç yutma gösterilerinde kesinlikle bir aldatmaca ya da göz yanılması söz konusu değildir. Kılıç yutan adamlar gerçekten kılıcı yutarlar. Kılıcı sorunsuzca yutabilmelerinin nedeni gırtlak kaslarını yutkunmamaya alıştırmalarıdır. Aylarca süren egzersizler ile gırtlak kaslarını rahatlatmayı öğrenirler. Yuttukları kılıcın gırtlaklarını kesme gibi bir sorunları yoktur. Çünkü kılıcın her iki tarafı da kördür. Yutulan kılıçların uçları sivri görünse de mideye kadar ulaşamayacağı için hiçbir problem yaşamazlar. Kılıç yutma ve alev yutma gösterileriyle ünlü Dan Mannix bu işin kitabını yazarım diyerek 1951 yılında kılıç yutma ile ilgili kitap yazmıştır. Kitabında kılıç yutma gösterisi yapabilmek için haftalar boyunca uğraştığını, günde en az bir saatini keskin olmayan bir kılıcı yutmaya çalışarak geçirdiğini yazmıştır. Çalışmalarına devam eden Mannix öğle yemeği yemeyerek boğazının büzüşmesini engellemiştir ve sonunda kılıcı boğazına sokarken boğazı gevşeyebilir hale gelmiştir. Buna benzer numara ağza balon gibi nesnelerde görebiliyoruz.
3 numara. Su üzerinde yürüme. Su üzerinde yürüme numarası klasik ve güzel gösterilerden biridir. Hatta Dinamo adlı sihirbaz Thames Nehri üzerinde bu gösteriyi yaptıktan sonra tutuklanmıştır. Çok ciddi organizasyon gerektiren bu gösterinin ardındaki gerçek ise görsel yanılsamadır. Su ile neredeyse aynı yoğunluğa sahip plastik bir cam gösteri öncesinde Dinamo'nun yürüyeceği rotaya batırılmıştı. Aslında özel adıyla plexi cam üzerinde yürüyen Dinamo, bunu bilmeyenler için suyun üstünde yürüyormuş gibi görünüyordu. 4 numara. Ateşten güvercin çıkarma. Video içerisinde birkaç farklı numara var. Fakat ateşle olan en etkileyicisi. Darius Oek bu numarasında yanan bir kuş tüyünden güvercin çıkarıyor. Bu numarada yaktığı şey aslında flash kağıt denen bir sihirbaz oyuncağı. Birçok sihirbaz bu kağıdı bir anda dikkatleri üzerinde toplayacak büyük parlamalar yaratmak için kullanıyor. Darius Oek bu numarasında flash kağıdını ceketinin sol kolundaki gizli bölmeden güvercini çıkarmak için kullanıyor. Tüm dikkatini parıltının üzerinde tutuyor ve el çabukluğu ile güvercini gizlediği cepten çıkartıyor. Elbette yeteneğini görmezden gelmek olmaz. Bunu çok hızlı yapıyor. 5 numara. Kendiliğinden hareketlenen kart. Videoda gösterildiği üzere bu numara oldukça ilgi çekici ve arkasında güzel, basit bir mühendislik yatıyor. Bu numarada sihirbaz izleyiciye desteden bir kart seçmesini ve tekrar desteye koymasını istiyor. Sihirbaz desteği bir bardağın içine koyuyor ve birkaç mimik yaptıktan sonra izleyicinin seçmiş olduğu kart kendiliğinden yukarı doğru çıkıyor. Oldukça etkileyici. Peki nasıl yapıyor bunu? Seçilen kart tam da sihirbazın istediği gibi destenin arkasına yerleştiriliyor. Kalan kartları da içlerinde özel bir taşıma haznesi olan kart en üste gelecek şekilde bu destenin arkasına koyuluyor. Taşıma haznesinde küçük bir bal mumu bölümü var ve bu da seçilen karta yapışmasını sağlıyor. Ve gerisi sihirbazın illüzyon yeteneğine kalıyor. 6 numara. Anında buza dönüşen su. Bu numarada eski ve klasiklerden. Sihirbaz elindeki bardağın içine suyu boşaltır. Birkaç sihirli mimikten sonra bardağı ters çevirir ve eline bir kalıp buz düşer. Kısa ama etkileyici bir gösteri. Bunun arkasında yatan sihir ise aslında bilim. Bardağın içinde süngere benzeyen kuru bir bez ve üzerinde de buz kalıbı durmaktadır. Sihirbaz suyu bardağa boşalttığında aslında kuru süngeri ıslatıyor. Kuru sünger suyun tamamını emiyor ve bardak ters çevrildiğinde düşen sadece buz parçası oluyor. 7 numara. David Copperfield'ın ölüm testeresi.
David Copperfield sihirbazlık sanatının en büyük öncülerinden biri. Bu gösterisi de en ünlü gösterilerden birisi. Tüm dünyada ses getiren bu gösteri sırrı açıklansa da David'in ustalığı sayesinde hala büyüsünü koruyabiliyor. Zira açıklanan sırrı bile büyük yetenek olduğunu ispatlıyor. Bu gösteride David kutuya girdiğinde belinden itibaren vücudu neredeyse birbirine paralel olana dek katlanıyor. Aynı şekilde bacak kısmı içinde diğer oyuncu bacakları üstte kalacak şekilde katlanıyor. Testere iki kişinin arasına giriyor. Müthiş yetenekteki oyunculuklarıyla birlikte harikulade bir gösteri sunuyorlar. Bu gösterinin benzerini yapmak birçok sihirbaz, bedenlerini David kadar katlayamadıkları için masanın çapraz döşenen ayak kısımlarını kapalı imal edip görünmeyecek olan uzuvlarını o bölmede gizliyor. 8 numara Geriye yaslanma. Matrix filmindeki Neo'nun kurşunlardan kaçış sahnesini hatırlarsınız. Sihirbaz Dinamo'da çok benzer olan bu numarasıyla güzel gösteriler çıkardı ortaya. Bedeni yerle paralel olana kadar yavaşça geriye yaslanıyor. Tamamen yattığında ise bir ayağını kaldırıyor. Sonra da hiçbir problem meydana gelmeden kalkabiliyor. Peki Dinamo yer çekimine karşı koyan bu gösterisini nasıl yapıyor? Sağ ayağının topuğunda yere sabit bir vidaya tamı tamına oturan boşluk mevcut. Bu ayakkabıdaki destek noktasına bağlı olan ve dizinin üstüne kadar uzanan sabit bir mekanizmaya bağlı. Yani aslında bütün gösteri boyunca gücünü yerde kalan sağ ayağındaki mekanizma ile yerden alıyor. Elbette zor ve mükemmel kas gücü gerektiren bu gösteri büyük yetenek istiyor. Bu mantığın çok benzeri de Michael Jackson'ın Smooth Criminal klibinde yaptığı öne doğru eğilme hareketinde kullanıldı. 9 numara iPhone kıvırma. Dinamo numaralarında illüzyonu öncelikli tutsa da empati yeteneği oldukça yüksek bir sihirbaz. Burada da tamamen karşı taraftan kendini izliyormuşçasına gösterisini gerçekleştiriyor. Bu numara izleyenlerin dikkatini telefonun arkasına çektiği esnada ekran kısmına iPhone'un arkasına tıpatıp benzeyen yarım bir kılıf yerleştiriyor. Daha sonra ellerini tamamen kapatarak telefonu kıvırıyormuş gibi gösteriyor. Oysa telefonu bir bütün olarak ters çeviriyor ve yarısından itibaren kılıf olan ekran tarafını seyirciye gösteriyor. Hareketin tersini yaparak izleyiciyi yeniden etkisi altına alırken bu esnada el çabukluğu ile kılıfı çıkartıyor. Basit bir numara olsa da etkileyici bir gösteri olduğu kesin. 10 numara Bölünmüş Adam. Bu acımasız sihirbazlık hilesi belinden aşağısını elinde taşıyan cehennemden fırlamış bir adamı temel alıyor. Tamamen beden yeteneğine dayalı bu gösteride sihirbaz önceden hazırlığını alır. Bedeninden ayrılmış gibi duran kısmı ise makyaj yapılarak kopmuş gibi gösterilir. Aslında sihirbaz kendini dizlerinden itibaren yana eğerek maket bacaklarıyla aynı hizada kalmaya çalışır. Doğru açı korunduğu sürece ayrılmış bir beden olarak görünmeye devam edecektir.
11 numara Kılıç saplanma gösterisi. Aksiyonu yüksek bir gösteri daha. James Moore bu gösterinin yıldızı olarak parlıyor. Öncelikle asistanları sihirbazı bir kılıcın üzerine bırakıyor. Buraya kadar bile aksiyonu yüksekken birkaç saniye sonra bir anda kılıç James'ın vücuduna giriyor. Daha sonra sahne sanatlarının en can alıcı kısmı olan seyirci reaksiyonu bekleniyor ve asistanlar gelip sihirbazı kaldırıyor. James yere indiğinde sapasağlam bir şekilde selamlamasını yapıyor. Kısa ve çok etkileyici bir gösteri. Peki sırrı ne? James belinde özel tasarlanmış bir mekanizma ile sahneye geliyor aslında. Kıyafetinin altında gizli olan bu mekanizma ile kılıcın üzerine bırakıldığında kılıcın ucundaki keskin kısım içeri itiliyor. Böylece James kılıcın üstünde düz bir yüzey yaratıp dengesini sağlıyor. Birkaç saniye sonra da kılıç biraz daha aşağıya iniyor ve mekanizmanın ön tarafındaki kısımdan sahte bir kılıç ucu fırlıyor.